Günümüzde teknolojinin yardımıyla iletişim kanallarının sayısının çoğalmasıyla birlikte iletişim otobanında sayısız kazaya maruz kalıyoruz. Kendimizi ifade etmemizi engelleyen korkular, eksik ve yanlış ifadeler, seçici algılama, aşırı duygusal durumlar, yetersiz ve eksik geri bildirim gibi unsurlar iletişimin engelleri olarak sayılabilmektedir. Doğa Cüceloğlu'nun deyimiyle bir aracın sürücüsü yolda kendinden başka araç yokmuş gibi giderse trafik kazası olur. İletişimde de bu böyledir. Bir kişi konuşurken karşısındaki nasıl etkilediğini düşünmeden kendi bildiği yönde istediğini söylerse iletişim kazaları olur. İnsan ilişkileriyle yaşanan kazaların sonucunda yaralılar ve ölenler vardır. Küsenler, ayrılanlar ve gücenenler yaralıları, kendi içine kapanıp yalnızlığa gömülenler ise ölenleri oluşturur. İletişim kazaları da trafik kazalarında olduğu gibi kazaya yol açan nedenler bilindiği ve önlendiği takdirde azaltılabilir.